Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Yug ve Kahani'nin evliliği ve Kahani'nin kürtaj haberi yayılır ve komşular açıklama talep eder. Yug onlara bunun doğru olduğunu ve karısına saygı duymaları gerektiğini söyler. Fakat bu olayın ardından aile ve toplum Kahani'yi kabul edecek midir? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.